Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bolukbasi. Bugün sizlerle yine aracı kurumların yapmış olduğu öneri raporlarından, son dönemde yapmış oldukları öneri raporlarından incelemeler yapacağız. Ancak videoya geçmeden önce bir beğeninizi, bir yorumunuzu rica ediyorum. Videoyu izleyen çok dostlarım var ancak bir beğeniyi çok görüyorlar gibi geliyor. Beğenmenizi, bu kanala katkıda bulunmanızı, istediğiniz konularla ilgili veya düşüncelerinizle ilgili yorum yapmanızı rica ediyorum ve yapılan bütün yorumları okuyup teşekkür ettiğimi tekrar söylemek istiyorum. Yorumların bir kısmında provokatif yorumlar gördüğüm için artık onlara cevap vermeyeceğim. Çünkü beni burada yaptığım analizleri izlemek isteyen takipçilerime, sevenlerime biraz külfet olduğunu fark ettim. Lütfen aldırma, kafana takma, düşünme diyorlar. Ben de o yüzden o yorumları artık görmezden geliyorum. En fazla orada yazan kişilere cevap veriyorum. Şimdi güncel olarak genel konulara baktığımızda aslında paylaşabileceğim önemli konular olmasına rağmen bizi ilgilendiren tarafta biraz KKM'deki erime var diyebilirim. Yani kur korumalı mevduatta yine bir erime var. 51 milyar dolara düşmüş. Buradan çıkan serseri kurşun, kurşun paralar keşke borsamıza gelse. Belli de olmaz. Her an her şey değişebilir, unutmayın. Dolara gitmediği çok açık. Zaten dolarla ilgili gördüğünüz gibi uzun bir süredir yataydayız ve Merkez Bankası gerçekten doları nasıl bu şekilde tutabileceğini öğrenmiş durumda. O birkaç sene önceki dolar şokları gibi bir şok yaşamıyoruz farkındaysanız. Ve bir yandan konut piyasası da her ay açıklanan verilerle ev satışlarının arttığını görüyoruz. Bu evleri kimler alıyor, kredisiz nasıl alıyor diyecek olursanız zaten kur korumalı mevduattan bazı zenginleri daha daha zengin ettik. Onların kar paylarıyla bir şey alması kadar doğal bir şey yok. Öyle düşünün. Şimdi ben size isterseniz kurum raporlarına geçerek başlamak istiyorum. Ve borsada battık bittik. Evet, hepimiz kötü durumdayız. Buraların dip olduğunu düşünüyoruz. Sadece benim gibi insanlar değil, aslında birçok yorumcu kişi de bunu düşünüyor. Dün bir video izliyorum. Dün akşama ait bir video ve videoda Tuncay Bey, Tuncay Turşucu Telegram gruplarından bahsediyor. Kendi adını kullanıp açılan küçük hisselerin pazarlandığı. Öyle bir anlatıyor ki ben hayatımda ilk defa duymuş gibi. Ama biz sizle burada aylardır, hatta <laughs> bir yıldan fazladır buralarda dönen oyunları, hatta alınmış olabilecek hisselerdeki miktarlara bakıp bunu bir Telegram grubu yapmıştır, öyle olmuştur diye konuşuyoruz. Dün akşam böyle sanki yeni bir şey öğrenmiş ve bizlerle paylaşıyormuş gibi detaylarıyla anlatması gerçekten çok ilginç geldi bana. Hani Piyasada çok daha uzun yıllarını geçirmiş, yani benim 10 yıl olmak üzere onların çok daha fazladır tahmin ediyorum. Bu tarz kişilerin bu tarz dönen oyunları biliyor olması lazım. Bilmiyor, yeni öğrenmiş gibi anlatınca ben biraz şaşırdım açıkçası. Bunu da söylemek istedim. Kendisine de buradan selam olsun. Okuldaşım, o da İstanbul Teknik Üniversitesi mezunu. O sanırım matematik mezunu, ben makine mühendisi mezunuyum. Neyse, biz kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi kurumlar hangi şirketleri önermişler, neden önermişler? Buralarda bir potansiyeller olur mu ona bakalım. Biliyorsunuz haftada iki tane böyle video yapıyorum. Çünkü aracı kurumların bütün hafta boyunca önerdiklerini tek bir videoda toplamak maalesef mümkün değil. Ben de iki videoya yayarak yapıyorum. Şimdi geçen hafta Cuma gününden itibaren bakacak olursak 27'sinden itibaren gördüğünüz gibi özellikle BİMAŞ'ta ciddi alım tarafında öneri raporları geçirmeye başlamış. Bakın Halk Yatırım 778 fiyat vermiş. İntegral Yatırım 764 fiyat vermiş. Sonrasında BİMAŞ'la ilgili 645 TL Gedik Yatırım'dan, Şeker Yatırım'dan 680 TL, Alnus Yatırım'dan 695 TL. Ben bu böyle bütün kurumlar bir arada bir şirkete öneri raporu girdiklerinde gerçekten endişeleniyorum. Çünkü en son Mavi için girmişlerdi böyle arka arkaya hepsi birlikte öneri raporu ve Mavi durdu, gitmiyor. Hani bunu da beraberce deneyimliyoruz, görüyoruz. O yüzden elinde BİMAŞ olanlar için hani buralar bekleme alma noktaları olabilir. Evet. Ama burada bir öneri raporu girildi diye aman uçacak kaçacak diye de çok iyimser düşünmememiz gerektiğini bir kere de hatırlatmak istedim. Şimdi bütün hisselerin tabii ki teknik tarafta durumlarına bakacağız ama öncesinde ben başka hangi şirketlerle ilgili öneri raporu girmişler onlara bakmak istiyorum. Burada Gedik Yatırım'ın Tekfen ve Dohol bu iki tane holding ile ilgili endeks üzeri getiri öneri raporları benim dikkatimi çekti. Bakın Tekfen'de 77.88 ve Dohol'de 21,5 endeks üzeri getiri diyor. Yani bunlar bayağı bir yükselecek diyor. Birazdan bakarız zaten güncel fiyatlarına ve gelebilecekleri potansiyel fiyatlara. Şöyle hafif yukarı çıktığımda bakın Tekfen'le ilgili Halk Yatırım'dan da bir öneri raporu gelmiş. O da tut diyor, satma diyor 64.32 ile. Bir Yataş var önümüzde. Al denen hedef fiyatla Halk Yatırımı vermiş olduğu. Bir de BİMAŞ var. Yine dün İş Yatırımı vermiş olduğu 602 TL'li tut dediği. Bir de Euren diye bir Oyak Yatırım'ın vermiş olduğu 22-28 endeks üzeri getiri hedefli. Şimdi bunlara tek tek beraber bakacağız. Bazılarında potansiyel var olabilir. Bazılarında ise bize gel gel yapıp aşağıya düşürmek istiyor da olabilirler. Kurumların hep beraber yaptıkları bu öneriler gerçekten beni endişelendiriyor. İsterseniz Dohol'le başlayalım. Biraz ortadan girdik ama.
Evet, ben de çünkü sizlerden önce genel olarak bir hisselere bakıyorum. Şimdi Dohol'de fark ettiyseniz haftalık bazda baktığımızda bir yükselen trendimiz var. Ve bu yükselen trend gördüğünüz gibi her trendin üst kanalın üst bandına geldiğinde bir satış yemiş. Ve bu satışa tekrar alt banda inip buradan tekrar alım tarafına geçmiş. Burada fark ettiyseniz yine bir alım tarafına gelmişiz. Ama böyle alımlar böyle bir anda olmuyor fark ettiyseniz. Haftalar boyunca biraz acı çektirerek oluyor. O yüzden bir şeyleri aldığımızda ya bu niye bir iki gün içerisinde gitmedi diye beklemeyin. Daha kısa vadeli gidebilecek olanları zaten ben hafta içi yaptığım çarşamba, perşembe yayınlarımı izliyorsanız oralardaki takas kurumundaki alım satımlara göre daha net bulabiliyoruz. Zaten oradan güzel kazançlar da kazanıyoruz. Bu arada topluluk tarafında, YouTube'daki topluluk tarafına bakarsanız eğer orada da kazançlarımızı paylaşıyorum. Bunu unutmayın, aklınızda bulunsun. Özellikle bana katılla destek olan takipçilerime de işlemlerimi paylaştığım bir özel bölüm yapıyorum. Onları da hangi işleme giriyorsam onu yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte söylüyorum. Çünkü bunu merak edenler var ve ben onlar için böyle bir katıl üyeliği açmıştım. Şimdi burada dikkat ettiyseniz yine bir alım bölgesine gelmiş. Bakın nasıl burada bir alım olmuş ve 3 haftalık bir mum sonucunda tekrar satış vermiş ve birkaç hafta sonra inmeye başlamış. Şimdi burada yine bir alım tarafına gelmiş. Bu şartlar altında Fibonacci rakamlarını da baz alacak olursak ilk geleceği rakamlar aslında 15.75'ler. Ama bize fiyat olarak endeks üzeri getiri ve 21,5'lar verilmişti. Şimdi bakıyorum 21,5'lara, ciddi yukarıda değerler. Şimdi bunu bir sene içerisinde veriyor. Böyle bütün haftalar boyunca hiç soluksuz devam ederse gelebilir. Evet, neden olmasın? Ve bunun için bizim takas tarafındaki bunu yükseltecek bir alımı görmemiz lazım. Yani yükselirken de almaya devam ediyorlar ama tabii ki burada bir farklılaşıyor durum. Yani yükseltirken aldıkları başka, yatayda topladıkları başka miktarlar oluyor. Bunları zaten zamanla benim kanalımı takip ederek, benimle birlikte incelemelere devam ederek anlamaya başlayacaksınız. Beraber keşfetmeye ve şu anda yükseltecekler mi yoksa toplamaya devam mı ediyorlar, bunları anlamaya devam edeceğiz. Şimdi burada dediğim gibi ilk geleceği fiyatlar bunlar ama biliyorsunuz şu an bilançolar kötü geliyor. Endeks iyi durumda değil ama hisseler hepsi her şey diplerinde gördüğünüz gibi. Hani buralardan artık biz böyle bir umut ışığı bekler duruma geçtik. Dediğim gibi takas tarafında haftalık bazda eğer bir işlem yapmak istiyorsanız lütfen o tarafa bakın. Ama daha şirketi de yine gözümüzün önünde durabilecek şirketlerden biri. Hemen diğer holdinglerden devam edelim. Çünkü Tekfen'de de bir öneri raporu girilmişti.
Yine Gedik Yatırım'dan da ve onun içinde güzel bir rapor girilmişti. Peki Tekfen'de durum ne? Tekfen gördüğünüz gibi bu süreçlerde pek düşmemiş, bayağı yükselmiş ve gördüğünüz gibi bakın her yükseliş bölgesinde bir geri çekilme yaşamış. Her yükseliş kanalına geldiğinde bir geri çekilme yaşamış. Yine bir yükseliş kanalındayız ve bir geri çekilme istiyor gibi ama fark ettiyseniz burada böyle bir debeleniyor haftalar boyunca. Yani büyük geniş bir bant aralığında debeleniyor. Şimdi ben şöyle bir alış tarafına geçilen bir durum görmediğim takdirde veya herhangi bir alım görmediğim takdirde burada birazcık daha mesafeli yaklaşırım diyebilirim size. Çünkü şu an herhangi bir al vermiyor. Düşüşün nereye kadar süreceği çok anlaşılmıyor ve bir dönüş mumu görmemişiz. Hani minimal bir orta banda gelmiş söz konusu olabilir. Mesela bu hafta gelmez de diğer bir hafta belki gelebilir. Ve burada verilen hedefler de mesela 77.88 Gedik Yatırım endeks üzeri getiri potansiyeli vermiş. Şimdi belli bir geri çekilmeyi tahminimce buradaki grafiği de göz önüne alınca yapacak gibi duruyor. Hatta şu seviyeleri tekrar bir inmesi söz konusu olabilir. Buradan tekrar bir yükselmesi olabilir. Ama buranın altlarına inmeyecek diye de bir şey yok. Bakın çünkü alımlar gelmeden herhangi bir çalışma olmayacak gibi gözüküyor bu şirkette. Ben henüz bir potansiyel göremedim. Tabii yatırım tavsiyesi değil. İsterseniz bu çok kurumların al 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 dedikleri bir maşa bakalım bir. Evet. Gelelim bir maşa. Şimdi bir maçta yeni bir kanal oluşumu oluşmaya başlamış olabilir. Gördüğünüz gibi şuradaki yatay bekleyişi bakın burada ne zaman? Şubat ayında başlamışlar ve Nisan ayına kadar bir yatayda bir toplama süreci olmuş. Sonrasında da şöyle bir soluksuz bir yükseltme operasyonu yapmışlar. Ne kadarlık yükseltmişler bakın. %84, yani BİMAŞ gibi büyük bir şirketi zaten yabancı alıyor biliyorsunuz. Yani Türkiye'de girdiği %84, yani neredeyse fiyatını iki katına çıkarmışlar. Şimdi ise bu yükselişin düzeltmesini yapıyorlar. Şimdi biz bu yükselişin şu bölgelerindeydi. Hiç yanlış hatırlamıyorum. Kanalın tepelerine geldiği için sizlere buradan sonra birilerinin eline veremezlerse biraz daha yükseltirler. Ama ben buralarda riski alıp bu şirketin içerisinde durmam. Çünkü bir düzeltme muhakkak yapması söz konusu demiştim.
Ki o düzeltmeyi yaptı. Bakın ne kadar yapmış? %23 oranında. Diğer şirketlere göre daha az yaptı. Neden daha az yaptı? Çünkü yabancının elinde var. Zaten bunu düşürürken öyle çok büyük satışlar da yapmadılar. Yani bu şirketi alan bu düşüşe gördüğü halde çıkmadıysa bile aslında çok büyük bir zarar da değil. Yani çünkü adamlar çıkmıyor. Bu şirkette bir potansiyel görüyor. Ve eğer takas analizlerimi izlediyseniz Eylül ayına ait hem fonların hem de yabancının takaslarına baktığımız orada BİMAŞ'ı tekrar yavaştan toplamaya başladıklarını gördük. Yani bu şirketteki düzeltmelerin yavaş yavaş bitmeye başladığını. Çünkü diğer şirketlerle birlikte biliyorsunuz perakende gitti, yükseldi, Migros'u yükseldi, BİMAŞ'ı yükseldi, TAP GD'si yükseldi ve onların bir kar realizeleri olması gerekiyordu. Onlar tamamlanıp tekrar alıma geçmiş olabilirler. Yani sinyaller bunu gösteriyor ama bunu haftalık bazdaki takas analizlerine düzenli olarak benimle birlikte bakmaya devam ederseniz beraberce gözlemleyeceğiz. Şimdi ben burada grafiğe baktığımda bu hafta daha kapanmadı. Kapanmadığı için de burada bir dönüş sinyali geldi. Evet, artık buradan yükselebilir, bir şeyler değişebilir diyemem. Ve genel olarak şu yükselişin düzeltmesine baktığımda da şu an bakın dikkat ettiyseniz yine kalemle çizilmiş gibi 0.5'e gelmişiz gibi gözüküyor. Yani burada bu 454'lere gelse, 406'lara gelse neden geldi demem. Çünkü burada bir talep alanı var. Gördüğünüz gibi oralara kadar minimal satışlarla hazır endeks de böyle kötüyken indirip sonra daha fazla hisse toplamak isteyebilirler. Ama bunu yapmaya da bilirler. Beraberce gözlemleyeceğiz. Şimdi burası borsa. Kesin net bir şey söyleyen varsa size, o size mal kitlemeye çalışıyordur. Bunu her seferinde söylemeye devam edeceğim. Çünkü borsada kesin bir şey yok. Tahtacı bile kesin olarak ne yapmak istediğini bu anki konjonktüre göre karar veriyor. O yüzden dikkatli olun diyorum. Burada bakmadığımız iki tane mini şirketimiz kaldı. Beuren. Evet. Bununla ilgili notlarıma da bakıyorum. Oyak Yatırım endeks üzeri getiri vermiş. Çok ilginç. Şimdi şirket düşerken bir endeks üzeri <laughs> getiri. Güzel, o da güzel. Şimdi gördüğünüz gibi bu da yani yeni halka arz diyemeyiz herhalde 2022'de. Bakın iki kere satış gelmiş zaten, geldiği gibi düşürmüşler ve şu anda bir düşüş trendinde gibi gözüküyor fark ettiyseniz. Ve o trendin de daha tam alt bölgesine gelmemiş gibi gözüküyor. Şu yükselişin düzeltmesini tamamladık mı diye baktığımızda da bakın şu yükselişin görüyorum ki 0.618'e 0.786 bölgeler arasına geliyor. Yani gördüğümüz kadarıyla Şu an bir dönüş emaresi göstermemiş. Şuradan aşağıya doğru inip kanalın altından bir tepki vermek isteyebilir. Bakın RSI bölgesinde de zaten aşırı satış bölgesine doğru yaklaşıyor. Ben açıkçası bu şirkette herhangi bir işlem yapmazdım. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte endeks üzeri getiri dese de en azından bunu bir dönüş mumu, dönüş sinyali görmeyi isterdim. Zaten dönüş sinyalinde de hani böyle minimum bir %10, %12'lik belki bir şey kazandırabilir diye tahmin ediyorum. Çünkü bakın her dibe geldiğinde buradan dönüşü muhteşem olmuş diyemeyeceğim ama bakalım ne kadar olmuş. Yani %58 fena değil. Yani buradan da bir %58 almak özellikle de yani 7-8 haftada almış ama hani biz bir orta bant kadar bile beklesek bakalım. Şurada bakın 1, 2, 3, 4, 5, 5 haftada yani %27 gibi bir değer ediyor. En azından para piyasası fonlarından çok daha iyi bir değer diyebiliriz. Tabii bu tarz şirketleri unutmayın. Büyük büyük paralarla girmemenizi tavsiye ediyorum. Zaten katıl tarafında yaptığım işlemlerde ne kadarla girdiğimizi, ne yaptığımızı falan da konuşuyoruz. Çünkü fiyatlar önemli. Şimdi Yataş tarafına bakıyorum. Yataş'ta da bakın her alım geldiğinde yükselmiş. Her satış geldiğinde düşmüş. Şimdi burada da dikkat ettiyseniz şöyle şu yükselişin düzeltmesine baktığımda ben 0.618 ile 0.786 arasında bir alanda olduğunu görüyorum. Şu an henüz bir yükseliş emaresi göstermiyor. Bunu unutmayın. Burada iki kere bir alım vermiş ama bu alımlarda ve sonrasında gelen öneri kurum raporlarında biraz daha bekleyebileceğimiz emaresini en azından önceki örnekler böyle gösteriyor. Tabii burada ne olacağını bilemeyiz. Ama burada bir dipten dönüş hikayesi olursa, çünkü bakın gene aynı talep bölgelerine kadar inmiş. Buradaki dediğim gibi alım yönlü bir mumu beklememiz gerekir. Bir yandan da tabii para girişlerine, takaslarındaki değişimlere bakarak, yani fark ettiyseniz hep böyle diplerine gelmiş hisseler ama endeks üzeri getiri vermesi düşünülen, potansiyel olan hisselerden bahsediyoruz. Bunu da ben yine notlarımı alıyorum. Yine bize potansiyel olabilir belki diye takaslarına ayrıca bakabiliriz diye düşünüyorum. Bugünlük benim videom bu kadardı. Umarım analiz faydalı olmuştur. Sizlerle her gün yine piyasada dönen ve bir potansiyel olduğu ya kurumlar tarafından söylenen ya da benim takas incelemelerimde olan ya da bize veri datalarının vermiş olduğu para girişleri olan şirketleri incelemeye, beraberce onlar üzerinde konuşmaya devam edeceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.